Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, saygıdeğer hemşehrilerim. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz çok hemşehri derneklerinin toplantılarına katıldık. İstanbul'da, İzmit'te, Bursa'da, Ankara'da ve Türkiye'nin çok değişik yerlerinde, İzmir'de. Her gittiğim yerde bir şey söyledim. Kısaca o düşüncemi buradaki dernek başkanlarımızla, o ki buradalar, onlarla beraber paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, saygıdeğer hemşehrilerim, bakın biz Ordu'dan, Akkuş'tan, Kumru'dan, Korgan'dan, Mesudiye'den, Aybastı'dan ve Ordu'nun on dokuz ilçe, elli üç belde, yaklaşık beş yüz köyünden doğduğumuz yerleri terk ederek büyük şehirlere geldik. Şartlar bizi zorladı. Belki doğduğumuz yerde doyma imkanı bulamadığımız içindir. Buraya gelirken güzel hasretlerimizi de beraber getirdik ama bazı sıkıntılar da oldu. Çok sayıda dernekler kuruldu. Köy ve mahalle derneklerine kadar her yerde ayrı ayrı küçük küçük dernekler ve getolar oluştu. Bu dernekler çoğu zaman paylaşma, kaynaşma, dayanışma, ortak sorumluluk alma noktasında gayret ettiler ama insanlarımızı da şehirli yapma noktasında biraz zafiyet ve sıkıntı yaşattılar. Hep böyle küçük küçük getolarda kaldık. Küçük küçük, yani Akkuş'un, Salman'ın orada küçük bir şubesini açtık ve Salmanlı olarak kaldık. Halbuki bulunduğumuz şehirden olmak gibi bir sorumluluğumuz ve bir zorunluluğumuz var. Zorunluluğumuz vardı. Niye? Eğer bir şehri yaşıyorsak orayı sahiplenmek gerekir. Oranın bütün imkanlarından, şehirli olmanın, büyük şehirde yaşamanın bütün imkanlarından faydalanmak gibi bir hakkımızın da olduğunu biliyoruz diye düşünüyorum. O açıdan çoğu zaman şehirli olduğumuzu unuttuk buralarda. Küçük küçük derneklerde kaldık. Onun için muhtar seçiminden belediye başkanı, meclis üyesi, İl Genel Meclis üyesi, siyasi partilerin oluşumundan milletvekili seçimine kadar bu küçük küçük parçalı yapımızı kimse ciddiye almadı. Biz siyasi partilerin karşısına elli kişilik, yüz kişilik dernekleri temsilen çıktık. Halbuki bin kişilik, beş bin kişilik, on bin kişilik dernekleri temsilen çıkmış olsaydık, ben inanıyorum ki herkes bizi ciddiye alır, herkes bizim oradaki hakkımızı verme noktasında bu kadar tutucu olmazdı. Derneklerimizin böyle bir sorumluluğu var. Lütfen hemşehrilerimizi Akkuşlu olarak orada tutmayın. Bulundukları şehirleri sahiplendirin, şehirli olmasına yardımcı olun.
Büyük olmasına, güçlü olmasına, herkesin dikkate almasına, herkesin ilgiyle takip etmesine ve önem vermesine yardımcı olun. Aksi takdirde küçük ötesinin ötesine de geçmiyor. Lütfen derneklerimizi de dernek gibi idare edelim ve kullanalım. Bu samimi kanaatimi bu coşkulu kalabalığı görünce ve sorunları da görünce bir kere burada da ifade etmek istedim. Akkuşlu dernekler bir araya gelmiş hemşehrilerimiz güzel bir gece tertip etmişler. Akkuş'un bütün Akkuş'ta yaşayan, Ankara, İstanbul ve değişik yerlerinde yaşayan iş adamı, çalışanları, memurları, bürokratları Akkuş'un en seçkin ve en yetişkin değerli insanlarını bir araya getirmişler. Bu organizasyonu yapanları elbette ki tebrik ediyoruz. Ama ama bir şey daha tebrik ediyorum. Bu organizasyon sadece tanışma, kaynaşma veya birlikte bir akşam yemeği yemenin ötesinde büyük anlam ifade eden, büyük mesajı da bünyesinde taşıyan önemli bir gaye için yapılmıştır. Akkuş'un eğitim hayatına, eğitimine, kültür hayatına destek vermek ve Akkuş'ta bu konudaki sivil toplum örgütleri olarak üzerimizdeki sorumluluğu bir kere daha hatırlamak ve yerine getirmek gibi bir önemli gaye için bu toplantı yapılmıştır. Bu toplantının amacı belki biraz önce söylediğimiz, benden önce konuşup herkesin alkışladığı, bütün hemşehrilerinin alkışladığından çok daha büyük bir alkışı hak ediyor diye düşünüyorum ve toplantıya öncülük yapanları tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, biz ilimizin milletvekilleriyiz. Her birimize destek verdiniz, yetki verdiniz. Görüşlerimiz, düşüncelerimiz, siyasi partilerimiz farklı olabilir ama heyecanlarımız aynıdır. İlimiz için, ilçemiz için, köylerimiz, beldelerimiz için hep bir şey yapmak, ilave bir şey yapmak için çırpınan, gayret eden insanlarız. Farklılıklarımız, farklı düşüncelerimiz bizi aynı amaç etrafında toplanmamıza engel olmamalıdır. Yüreklerimizin bir atması gerekir. Yüreklerimiz ayrı ayrı atarsa netice almakta zorlanırız. Netice almakta zorlanırız. O açıdan ben ulaşımdan altyapıya, sağlıktan, köydesten, beldese kadar, belediye hizmetlerinden, hükümet hizmetlerine kadar ayrıntılarına girmiyorum. Zaten biraz önce arkadaşlarımız bunların ayrıntılarını söylediler. Ama söz konusu eğitim olunca bu akşam buraya da gelirken öyle dedik ki bizim de buna bir katkımız olsun. Bizim de buna bir katkımız olsun. Eğitim günü o söz konusu. Damyerli hemşehrilerim buradadır herhalde. Muhtar da burada mı?
Evet, Damyeri İlköğretim Okulu ihaleye çıkmıştı. Hayırlı olsun. Yani bu vesileyle. Bunun için geçtiğimiz dönemlerde çok sayıda arkadaşımız, başkan da burada, illa Damyeri'nde bir okul için çok ricada bulunmuşlardı. Çok şükür başardık. Hayırlı olsun. Yine söz konusu eğitim olunca bugün e, Kaymakam Bey, Belediye Başkanımız falan da bunun üzerinde konuştuk. Zaten bir noktaya gelmişti. Akkuş Belediyesi'nin daha önce iş yeri olarak, iş alanı olarak yapmış olduğu bilinen büyük binanın bir yüksek öğrenim yurduna çevrilmesiyle alakalı bir talebimiz vardı. Yazışmalar başladı, projeler devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda Yüksek Öğrenim Kredi Yurtlar Kurumu'na Bölge Müdürlüğü'nden gelmek suretiyle Yüksek Öğrenim Kredi Yurtlar Kurumu'nun masrafını karşılayacağı, bundan sonraki işini ve dizaynını yapacağı, altyapısını oluşturacağı bir Yüksek Öğrenim Kredi Yurtlar Kurumu'na çevrilmesi için de bir gayretimiz var. İnşallah iki bin on yılı içerisinde bunu da başarıp Akkuş'ta okuyacak, Akkuş Meslek Yüksekokulu'nda okuyacak yüksek öğrenim öğrencilerimize, evlatlarımıza bunu da hediye etmek istedim. Hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii bunu söylerken, bunu söylerken değerli arkadaşlar lütfen yanlış anlaşılmasın. Bakın biz Ordu'nun yedi tane milletvekiliyiz. Bunlardan iki tanesi muhalefet, beş tanesi de iktidar partisine mensup arkadaşlarımız. Bir de hemşehrimiz, genel sekreterimiz, partimizin genel sekreteri. Her birisinin bunun üzerinde emeği vardır, gayreti vardır. Diğer hizmetlerde olduğu gibi. Olduğu gibi. Ben arkadaşlarım adına bunu seslendiriyorum. Bugün buraya gelemeyen arkadaşlarımız da bilesiniz ki meclisin yoğun çalışmasından dolayıdır. Yoksa diğer arkadaşlarımız da bugün bu programda en az bizim kadar katılmayı, bulunmayı arzu ediyorlardı, biliyorum. Ama ya konuşmaları var, ya parti içerisinde sorumlulukları var, ya genel kurul çalışmalarında verilen bir görev var. Bundan dolayı katılamamışlardır. Bunu da özellikle sizlerle paylaşmak istedim. Biz Akkuş'un hizmetindeyiz. Hangi konuda bizim yapabileceğimiz bir şey varsa, yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün, bütün aktif zamanlarımızda Akkuş ve hemşehrilerimizin hizmetine hazır olduğumuz, kapımızın, kalbimizin, gönlümüzün, imkanlarımızın, telefonlarımızın, her şeyimizin sizin emrinizde olduğunu bir kere daha ifade ederek bu toplantının hayırlı olmasını, buradan güzel neticeler, hayırlı hizmetler çıkmasını hasreten temenni ediyor. Öncülük edenleri tebrik ediyorum. Bütün katılımcı Akkuşlu hemşehrilerime selam, saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.